Chatgpt ile artık kendi uygulaması üzerinden değil WhatsApp'tan bir arkadaşımızla muhabbet ediyormuşçasına konuşabildiğimizi biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız hadi gelin göstereyim, numarasını da vereceğim size. Şimdi normal arayüzdeyiz, hemen WhatsApp'a giriyorum ve WhatsApp'ın ana ekranındayım arkadaşlar. Burada da Chatgpt duruyor. Bakın gerçekten WhatsApp'tayım. ChatGPT'ye giriyorum arkadaşlar. Numarasını kopyalamıştım. Şimdi buraya yapıştıracağım. Numarası bu arkadaşlar. Şimdi ona şu soruyu sormak istiyorum. Selam, seninle WhatsApp üzerinden konuşmak isteyen insanlar bu numarayla ulaşabilir mi? Ve saniyeler içinde sorduğum soruyu cevapladı. Sadece WhatsApp üzerinden mesaj atarak bu numara aracılığıyla benimle sohbet başlatabilirler. Sohbetlerde kişiye özelmiş, senin sohbetinde başkası göremiyormuş. Mesela sadece bu değil arkadaşlar, görsel falan da oluşturtabiliyorsunuz kendinize. Hemen bir tane deneyelim. Bana kırmızı bir kedi oluşturabilir misin? Görsel istiyorum senden. Ve geldi. Ama bu kırmızı değil ki, bu bildiğimiz turuncu kedi. E, yapayzeka yine bildiğimiz gibi arkadaşlar. Yani uygulamada nasıl kullanıyorsanız burada da aynı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Artık arkadaşınıza danışmak yerine ChatGPT'ye danışabilirsiniz. Hem de WhatsApp üzerinden. Numarasını yine şuraya bırakıyorum, kaydedip yazabilirsiniz. Ha bu arada takip etmeyi unutmayın.